Oo, hoş geldin Yadigar. <laughs> Sıra sana kadar geldi mi ya?
Geldi geldi. Şükür kavuşturana ha. Abi. Şimdi biz bu şerefsizi teslim edeceğiz ya. Damla'yı kesin verecekler değil mi? Yani bize bir oyun etmesinler.
O şerefsiz Kudret zaten bizi oyuncak etti. Dilim varmıyor söylemeye ama kızımı alana kadar patronu. Şimdi yiğitlik zamanı değil. Hadi sen dediklerimi yap.
Tamam abi. Bir dahaki sefere damdan atacağım seni, damdan.
Seni nasıl bıraktılar?
Buyurun benim Kudret Bey. <laughs>
Sana bir soru sordum.
Bilmiyorum. İşimi hemen bitirmek istemediler. Ellerinde kalsaydım döve döve öldüreceklerdi.
Şu anda buraya gelmen çok riskli. Takip ediliyor olabilirsin. Doktora ihtiyacın var mı?
Yok, ben bomba gibiyim. Ah, Kor Yakup beni niye size bıraktı onu anlamadım ama.
O vermedi, ben aldım. Ben izin vermedikçe benden hiç kimse bir şey alamaz.
Ya ben sizi korumam gerekirken siz mi beni korudunuz yani?
Seni değil. Ben kendimi korudum. Bildiğin çok şey var.
Sizinle ilgili bildiklerim benimle birlikte mezara gidecek ancak.
Ne zaman mezara gireceğine ben karar veririm. Şimdi o telefonun altındaki kredi kartını al. Bir an önce de kendine gel. Kendini affettirmen için bir görevim var.
Dinliyorum sizi.